Özgür Özel demiş ki bir flash bir isim yapalım bir ilçeye demiş. Ankara böyle çok yerel kaldı. Böyle flash bir isim. Efendim demişler, ondan sonra demişler Behzat Ç. efendim demiş on yedi yaşındaki çocuk. Ya olamaz mı? Erdal Beşikçioğlu hemen atlamış. Ona şaşırmışlar C H P'liler. Yani Erdal Beşikçioğlu ya olur mu efendim falan diyecek diye beklemişler. Anladın mı? Adam da hemen olurum demiş. Yani işte diyorum ya, ya Levent bile ya ne Üsküdar'ı kardeşim işte memleket elden gidiyor derken maşallah Behzat Ç.
Tamam, ne güzel. Lütfü Savaş'ın aday gösterilmesi de aynı planın bir parçası. O da Hatay'ı AK Parti'ye teslim etmek için.
Ben ama ben katılmıyorum. Lütfü Savaş'ın tabanı var Hatay'da herhalde.
E şeyde e, kırsalda özellikle.
Depremden sonra tabanı mabanı kalmadı.
Sen ne diyorsun? Bu Lütfü Savaş şaşırdı mı?
Banko kaybedecek bir isim.
Ben e, olmasını doğru olmadığını inananlardan biri olduğum için en azından yenilenmesi gerektiği taraftarı.
Sen galiba bu yerel seçimde şu ana kadar C H P'nin performansını iyi bulmuyorsun.
E, bazı yerlerde gayet iyi buldum. Yani doğru buldum. Ee, özellikle işte İstanbul'da, Ankara'da bilmem ne falan.
İmamoğlu falan ha.
Onlar bence doğru seçimlerde. Ama mesela İzmir'i bu kadar geride bırakması, ya yapacaksan yap. Yani bu kadar üzerinde konuşturma.
Büyükerşen ayıp edildi mi sence Yılmaz?
Büyük, Büyükerşen e, meselesinde yani yapabilirdi ama e, en azından onun işaret, işaret ettiği adayı getirdikleri için orada şey yaptım.
Sorabilirdi. Heh. Emin miyiz onun işaret etti aday mı o?
Kesin biri
Ama şu kesin herhalde üçümüz de birlikte modern Eskişehir'i Büyükerşen yarattı.
o bir canım.
Yani son yirmi beş otuz senesine zaten e,
Ya
Daha
Sayın Büyük
sadece arkadaşlar
öncesi zaten şey,
Germiyanoğulları mı ne varmış <laughs> Eskişehir'de?
sadece o değil ki. Sadece o değil ki.
sıfırdan yarattı.
Üniversiteyi yaratan o. Açık eğitimi yaratan o.
Tabii tabii tabii. Başarılı bir adam abi.
Sonra o yani
Kim ne derse desin. Zaten klasik bir C H P'li de değil aslında.
Değil.
keşke keşke beş on tane daha olsa böyle birisi diyebileceğim.
Büyükerşen'e Erbakan hariç herkes milletvekili teklif etmiş zamanında.
Evet.
Bugün Özal etmiş, Demirel etmiş, Mesut Yılmaz etmiş, Tansu Çiller etmiş. Erbakan hariç çünkü seküler bir adam. Türkeş etmiş ya. Yani hakikaten o Bozkır'dan bir bambaşka bir şehir yaratmış ve büyük gitmez, gitmez miyim ya?
Bambaşka bir yer. Gittin mi sen? Ha.
Ve şu da kesin, onu ben biz AK Parti'de bir yetkiliden duymuştum. Büyükerşen modelini sunmuşlar ve Tayyip Bey mesela her ilçeye meslek yüksekokulu, her ile üniversite projesine öyle ikna etmişler. Yani bu bir anda değiştiriyor şehri. Üniversite hemen değiştiriyor.
E tamam da öyle olmadı işte.
Doğru.
Öyle ha. Ha diğerlerinde belki o kalite yakalanmadı. Çünkü Büyükerşen akademisyen olduğu için Anadolu Üniversitesi'nde kaliteli hocaları davet etti.
Sadece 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 e, akademisyen olmak yetmiyor.
He. Ben gittiğimde abi Osman tabii Osman Gazi'de Osman Gazi Üniversitesi bile fiziki imkanlar çok iyiydi.
Senin bazı hayallerin olması. Adam sanatçı aynı zamanda.
Ki o zaman ben on on beş sene öncesi de ayrılma, Anadolu Üniversitesi ayrılma.
O da şeyden ayrılma zaten biliyorsun. Anadolu.
Yani yaşı tabii ileri. O da anlıyorum ama.
seksen altı yaşında
Dinç ama adam ha.
her zaman dinçti. Yani kendisine iyi bakan mesela
Fatih Portakal'a kızdılar mesela. Ya yeter artık bırak falan filan deyince.
Fatih Portakal'ın kendi sorunu.
Ya, ya
Ben yapabileceğine de inanırım. Yani hiç e, devam etse eder.
bir devam etse devam eder diyorsun.
Çünkü sahiden söylediği çok doğruydu. Arkadaş ben kazma kürek şeye girecek değilim ki.
Antalya ne olacak? Bak biz Antalya kanalıyız aynı zamanda.
Antalya'da ben Antalya'daydım en son.
Muhittin Böcek gitti.
Ee, bilmiyorum çünkü Muhittin Böcek gayet umutluydu ve bana şey dedi ya dördünde
Kesin mi?
Ha bak.
açıklanacak.
Önemli bilgi. Heh.
Hatta e, Mahir gitti oraya.
Ali Mahir Başarır.
Ali Mahir Başarır ve e, bir, bir şeyin işte bu ben de onun için gitmiştim. Kitap günlerinin açılışını yaptılar.
Aha. Mahir'le görüştün mü?
Cuma günü ben de cumartesi günü gittim. Ha?
Görüştün mü Mahir'le? Ali Mahir'le görüştün mü orada sen?
Orada görüşemedim. Ben işte o yapmış sonra ayrılmış.
Dönmüş.
Ben de cumartesi günü geldim.
Ha.
İşte kitap imza yaptım, konuşma yaptım falan. O sırada e, bu Muhittin'le de konuştuk zaten. E, Muhittin Böcek gayet mutlu çünkü Ali Mahir işte bizim başkanımız bir dahaki geldiğimde bilmem ne falan falan diye onun başkan olacağına işaret eden he?
Demiş mi? Ama bu siyasetçiliktir bu. Ha, siyasetçiliktir bu. <laughs> Mahir'i de tanırım.
Ya ama ya bu kadar açık söylenip ondan sonra olmazlık.
Emin misin? Ama şeyde falan İsmail Saymaz kesinlikle Muhittin Böcek gitti diyor. Bilmiyorum.
Ha, şimdi bir de e, mesela Özgür Özel Almanya'da e, açıklama yaptığında tamam Tunç Soyer yani eğer kendisi olmak istiyorsa e, biz onu göstereceğiz dedi.
Ha İzmir'de zaten garanti de Antalya garanti değil bence.
Evet.
Yani Antalya'da kimi koyarsam seçilirim.
Antalya'da ben de ben de ha, ben de hayır değil.
Tamam.
Antalya öyle değil. E, Antalya'da kaç defa şeyle arasında Menderes'le
Menderes Türel aldı.
Gitti geldi, evet.
e, gitti geldi. Zaten e, dördünde olmayınca ben konuştum Muhittin Böcek'le.
Ha.
Açtım ya dedim bir sorun bir sıkıntım yok işte bilmem şu oldu da bu oldu falan dedi ama sesi biraz böyle tabii çok bir hafif bir tereddüt
Tereddütlüydü.
H D P bastırıyor olabilir.
var.
Yani Dempar olmaması için bastırıyor diye duyuyoruz.
İstemiyorlar Muhittin Böcek'i istemiyorlar mı?
Dempar. Onlara salon vermemiş Muhittin Böcek.
Hmm.
Ha gördüm gördüm onu.
O yüzden Dempar istemiyor.
Ama
Kırmızı çizgi.
O kişi de öyle olmadığını anlattı.
İzmir'de tam aksi.
Kesinlikle benim haberim bile yoktu.
Evet.
Orada bir, bir iletişim kesikliği olmuş. Aynı bu Antalya Film
Ha.
O zaman bir engel yok.
Festivali'nde olduğu gibi.
Ee,
Bilmiyorum ama e, bu kadar gecikmesi alamet.
Ha bunun son günü ne zaman abi? Ne zaman belli olacak? Yani bu yerel seçimin son
Bu önümüzdeki günlerde belli olması lazım.